Bir maceracı kaptan ve bir maceracı olmak isteyen ufak bir çocuk. Birlikte hedeflediği Şeker Adası'na gitmek için çabalarken yolculuklarında neler öğrenirler? Tehlikelerin büyüklüğü, üzüntüler, yalnızlık. Bunların yanında bir de çok önemli bir şey var. Empati. Kulak Jack'in Shut It yani Kapatlı bölümünde Kulak Jack her zamanki gibi enerjisiyle limandaki tüm insanlara merhaba deyip onlara selam veriyor. Herkese selam vermekle kalmayıp bir anaokulun oraya geldiğinde sınıfın yaptığı maskeleri Kulak Jack'e göstermesi sonucu Kulak Jack taktığı maskelerdeki hayvan isimlerine de ayrı olarak selam veriyor.
Merhaba köpek, merhaba zürafa, merhaba.
Kulak Jack, Bobby'ye geldiği zaman da Fırtına Limanı'ndaki herkese selam vermenin çok zorlayıcı olduğunu söylüyor. O sırada içki içen sinirli bir görünüşe sahip olan Kaptan Yosun geliyor. Kaptan Yosun kibar olmayan davranışlar sergiliyor. Kaptan, Kulak Jack'e kapıyı kapatmasını söylüyor. Kulak Jack ise neden ben yapıyormuşum diyor. Kaptan ise şu cevabı veriyor. Benim hayatım çok zor. Bu cümleye Bobby de Kulak Jack de gülüyor. Kaptan bunun komik olmadığını söylüyor. Kulak Jack ise alaycı bir tavırla sanki gerçekten hayatın zormuş gibi söylediğin dediği an kaptan sinirleniyor. Sen benim hayatıma 10 dakika bile dayanamazsın diyor. Sen benim, ben de senin yerinde olsaydın anlardın. Bu cümlede karşımızdakine empati kurmanın birbirimizi en iyi anlama yöntemlerinden birisi olduğunu belirtiyor. Ve bölümün empati üzerine yoğunlaştığını da bu cümleden anlıyoruz. Kısa bir süre içerisinde birbirlerinin kostümlerini yapıyorlar. Kulak Jack şöyle bir kostüm yaparken Kaptan Yosun ise şöyle bir kostüm yapıyor.
Galiba dişleri biraz büyük yaptım.
Hadi takalım da Bobby'yi test edelim.
Kaptan bir yanlışlık olduğunu söyleyip onu düzelterek sinirli bir yüz ifadesi çiziyor. Amaçları bu kostümler ile Fırtına Limanı'nda zaman geçirmek ve kimin hayatı daha zor olduğunu anlamak. Kulak Jack kaptanın hayatını ortalıkta boş boş dolanan birisi olarak sanarken kaptan ise Jack'in hayatını etrafta boş boş zıplamak olarak nitelendiriyor. Kulak Jack, Kaptan Yosun kostümüyle bugün macera hikayesi anlatmak için güzel bir gün diyerek Nanelileri'ye geliyor. Ve orada herkes ironi yaparak dalga geçiyor. Ve Kulak Jack kimsenin Yosun'a saygı duymadığını fark ediyor. Sıra Kulak Jack kostümlü Yosun'a gelir. Kulak Jack herkese selam verdiği için insanlar da Kulak Jack'i seviyor. Bu nedenle Kaptan Yosun Kulak Jack kostümüyle rahat edemiyor. Çünkü herkes Kulak Jack ile konuşmaya çalışıyor. Ve yaşlı bir adam onu durduruyor. Yaşlı adam çok sıkıcı hikayeler anlatıyor ve kaptanı bezdiriyor. Bu adam kim diye soruyorsanız Kulak Jack'in her gün konuştuğu insanlardan sadece birisi. Kaptan en sonunda ufaklığın hayatı epey zormuş dediği anda yaşlı adam ona emanet olarak bir şeker veriyor ve o şekeri yiyor. Bu andan itibaren Kaptan Yosun Kulak Jack'in kılığında bir sürü kötü işlere karışıyor. Bunu öğrenen Kulak Jack en sonunda Yosun'un yanına gidip onunla kavga ediyor. O sırada polisler gelip Kulak Jack'leri tutukluyor ve öğreniyorlar ki herkes Kulak Jack'in kılığına girmiş. Burada empatiyi çok iyi anlıyoruz. Fakat empatiden daha önemli olarak anladığımız bir şey var ki dert küçümsemek. Bölümün başlarında ikisi de birbirlerinin dertlerini küçümsüyor ve o dertleri yaşadıkları an ne kadar kötü bir şey olduğunu anlıyorlar. Örnek olarak küçük bir çocuğun oyuncak arabasını elinizden aldığınız an o çocuk çok ağlar ve siz de dersiniz ki bunda ağlayacak ne var ki, alt üst arabasını aldım. Ama o çocuk için tek eğlence kaynağı arabası olduğundan dolayı bu çocuk için çok büyük bir dert olur. Çok sevdiğiniz bir erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız sevgilisine ayrıldığında olsun kanka yenisini buluruz dersiniz. Ama onun içindeki çok büyük hayal kırıklığını bu kelimelerle maalesef geçiremeyiz.
Olay şu ki kimin karşısında olursanız olun, ister 7 yaşındaki bir çocukla, ister 20'li yaşlarda bir gençle, ister yaşlı insanlarla dertleşirken onlara empati kurun ve asla dertlerini küçümsemeyin.